yetmiş beşlik dede valiye beni evlatlık al dedi. yetmiş beş yaşındaki Cabbar dede kim olduğunu bilmeden Adana Valisi Hüseyin Avni Coş'tan yardım istedi. Karşısındaki kişinin vali olduğunu öğrendiğinde ise beni evlatlık al dedi.
Traktör sürürdüm, tarlada çalışırdım.
yetmiş beşlik dede valiye beni evlatlık al dedi.
Evlat kaldı yanına ya. Allah işin gücünü versin.
Sağ ol. Olur mu ya, sen bizim babamızsın. Biz sana nasıl evlatlık yapalım?
Allah
Cabbar Er Adana Valisi Hüseyin Avni Coş'la karşılaştı. Cabbar dede Vali Coş'tan yardım istedi.
kanserim. Ben de bir de çalışamıyorum. Seni görürsem senden ekmek parası alıyorum, onu görürsem ondan alıyorum.
Ancak Cabbar dede karşısındaki kişinin vali olduğunu bilmiyordu.
Ne için sen bunu, bunu vali sen misin?
Logoyu Adana Valisi. He, ben, ben, ha.
Ha. Ben e, seni gazetede de okudum.
Cabbar dede gerçeği öğrenince çok şaşırdı.
Evlat kaldı yanına ya. Allah işin gücünü versin.
Sağ ol. Olur mu ya, sen bizim babamızsın. Biz sana nasıl evlatlık yapalım?
Allah
Cabbar dede çocuklarının ona bakmadığını iddia etti.
sana diye yemek de vermeyeceğim, ekmek de vermeyeceğim. Nereye gidersen git diyor. Ben de dedim devletin yanına giderim dedim ya.
Vali Coş Cabbar dedeye yardım sözü verdi.
Ben baktırayım.
Devletin yanına giderim.
Bunun bilgisini alın.
Traktör sürürdüm.